Kim?
Meryem, belki abimden bir haber vardır. Bakayım geliyorum. Meryem, duydun mu olanları?
Biliyorum Naz. Oradaydık, babanın saklandığı yerde.
Gördünüz mü peki şeyi?
Gördük Naz.
Babam mıymış gerçekten? Ne diyorlar? Abim ne diyor?
Naz bilmiyorum, abini emniyete getirdiler şimdi, ifade verecek.
Sayesinde çıkamıyoruz ki emniyetten, adliyeden. Nasıl yapar bunu ya, nasıl? Yalan yani, seviyorum falan diyor ya. Hepimiz rezil olduk. Arkadaşlarım arıyor, açamıyorum telefonu. Ne diyeceğim? Evet babam kaçarken eski ortağını öldürdü mü diyeceğim.
Naz, sakin olur musun lütfen?
Tülin'le de konuşamıyorum. İçim şişti resmen. Meryem çok kötü. Ne yapacağız biz?
Tamam. Bak önce sakin ol. Tamam mı? Avukatı ara, haber ver. Tülin de sana emanet. Abini de çok tutmazlar zaten. Yakında yanınızda olur. Tamam mı?
Tamam.
Güzel.
Meryem.
Efendim.
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. Alabilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bunun adı Mavi. Bir gün gelecek her şey bitecek. O bizi uzaklara götürecek. O gün düşün. Bir Haziran günü belki. Bilmediğimiz bir şehrin limanına ineceğiz. Gözlerimizi kısacağız güneşten. Sadece ikimiz.
İçeri girerken bunu ona verebilir misiniz?
Veririz. Ne yapalım? Siz de bizim mesai arkadaşımız oldunuz.
Vallahi istemeden oldu.
Buraya bizden başka isteyerek gelen olmuyor zaten.
Sağ ol.
Ne haber?
İyi. Babamı bulmuşlar mı?
Yok. Konuştum başkomiserle. Nöbetçi savcının yanına çıkacaksın. Ondan sonrası da zaten zor değil.
İyi.
Ne yapıyorsun?
Uçak. Ne?
Sinirlerim bozuldu, pardon.
<laughs> Benim de. Sana göndermiş.
Bunun adı Kuzey. Haziran'da o tekneden indikten sonra bizi bekliyor olacak. İkimizi alacak ve İsviçre'de bir dağ şehrine indirecek. Orada bizi Burcu'yla Güçlü bekliyor olacak. Oraya niye gittiğimizi Güçlü sana anlatır. Çünkü kağıt bitti.
Ne?
Ne var o İsviçre'deki dağ şehrinde?
Aramızda.
Güçlü anlatır demiş ama.
Yo, öyle bir gaza gelmiş. Bence doğru değil.
Güçlü.
Tamam. Sana şöyle bir tüyo vereceğim. 5 Türk var. Bir masa var. İşlerinden bir tanesi maaşlı devlet görevlisi.
O ne demek?
Sen bunu bir düşün bakalım. Ben şu ileride bekliyorum.
Ne oldu?
Kankana sorarsın.
Güçlü.
Ben geliyorum diye mi gitti o?
Ne oldu size?
Ben ona 1000 kere hayatıma girme dedim. Bıktım, o oldu. Bir huzur yok ya.
Ne zaman oldu ki?
E olsun ama artık.
O zaman İsviçre'ye davetlisin. Al bakalım. Belki moralin yerine gelir.
İçime su serpildi vallahi. Ne iyi düşünmüş Savaş.
Düşünür tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.